Merhaba çocuklar, İç salgı bezleriyle devam ediyoruz. İç salgı bezi dediğim zaman ne anlayacağız? Bir vücudumda yapı ne yapıyor? Salgı salgılıyor. Ama organ değil, değil mi? İç salgı bezleri, yani vücudumun organının bir kısmı yahut da bir organımın tamamı da olabilir. Ama bunun görevi başka, salgı salgılamak. Bu salgının özel bir adı var. Bu salgıya hormon deniyor. Yani iç salgı bezi deyince aklıma ne gelecek? Hormonlar gelecek. Hormonlar iç salgı bezleri tarafından salgılanan özel kimyasal maddelerdir. Hormonlar iç salgı bezleri tarafından salgılanır. Peki hormonlarla ilgili ekstra bilgiler var burada. Hormonlar salgılandıkları iç salgı bezinden etki edeceği hedef doku ve organa kan yoluyla taşınır. Burası önemli. Hormonlar kan yoluyla taşınıyor. Her hormonun etki edeceği doku ve organ kendine özeldir. Hormonların kanda bulunması gereken belli bir değeri vardır. Bu değerden az veya çok bulunması çeşitli hastalıklara neden olur. Hormonlar büyüme, gelişme, üreme, kandaki su, mineral ve şeker dengesini sağlama gibi birçok hayatsal olayı düzenler ve denetler. Bakın nelerde görevli? Büyüme, gelişme, üreme, kandaki su, mineral ve şeker dengesini sağlama, daha pek çok görevleri var. Bunlar birkaçı. Vücudu denetleme ve düzenleme görevini üstlenen sinir sistemi ile iç salgı bezlerinin çalışması birbirine göre farklılık gösterir. İç salgı bezleri hormonlar aracılığıyla uyarır. Denetleme ve düzenleme görevini yavaş ve uzun sürede gerçekleştirir. Sinir sistemi ise ilgili kas veya organa iletilen uyartı mesajını elektrik enerjisi şeklinde taşır ve görevini çok hızlı ve kısa sürede gerçekleştirir. Şimdi farka bakalım, hormonlar ve sinir sistemi arasındaki farka. Hormonlar kimyasal, yani bir salgı salgılayarak uyarı yapıyorlar. Ama sinir sistemi elektriksel bir uyarı yapıyor. Hormonlar denetleme ve düzenleme görevini yavaş ve uzun sürede gerçekleştiriyor. Sinir sistemi ise çok hızlı ve kısa sürede gerçekleştiriyor. Evet, şimdi vücudumuzdaki bazı iç salgı bezlerine bakalım. Kızlarda ve erkeklerde bazıları farklılık gösterebiliyor. Hipofiz bezi ikisi için de ortak ve bakın beynimizde, nerede? Beynimizin ön kısmında çok küçük nohut tanesi kadar bir bez ama görevi çok çok büyük. Tiroid bezi boğazımızda, pankreas, zaten pankreas organını biliyorsunuz. Böbrek üstü bezleri böbreklerimizin üstünde. Eşeysel bezler, kızlarda ve erkeklerde farklılık gösteren bez eşeysel bezler. Eşeysel bezler erkeklerde testis, kızlarda ise yumurtalıktır çocuklar. Bunları daha detaylı inceleyeceğiz şimdi. Hipofiz bezine bakalım.
Hipofiz bezi beynin alt kısmında yaklaşık olarak bir nohut tanesi büyüklüğünde pembe renkli olan iki parçalı bir bez. Hipofiz bezi kendisi çok küçük ama görevleri çok çok büyük. Bütün iç salgı bezlerinin çalışmasını düzenleyip denetliyor. Yani bu küçücük nohut kadar yapı benim vücudumdaki az önce saydığım iç salgı bezleri ki bunlardan daha fazlası da var. Hepsinin çalışmasını düzenleyip denetliyor. İç salgı bezleriyle sinir sistemi arasındaki iletişimi sağlıyor. Üreme, büyüme ve gelişmede etkin rol oynuyor ve büyüme hormonu salgılayarak canlının büyümesini sağlıyor. Yani hipofiz bezinin salgıladığı hormon neymiş? Büyüme hormonuymuş. Büyüme hormonumuz salgılandığında bizim boyumuz uzuyor, kilo alıyoruz. Büyüme hormonumuz eğer az salgılanırsa ne oluyor? Kısa kalıyoruz ve büyüyemiyoruz. Tiroid bezi boynun ön kısmında, gırtlağın yanında ve soluk borusunun her iki yanında yer alan parçalı bir bez. Burada da göstermiş. Tiroid bezinin görevleri büyüme ve gelişmede rol oynuyor. Vücudumuzda meydana gelen bazı kimyasal yani metabolik olayları düzenliyor. Vücudumuzda pek çok olay meydana geliyor. Bunları ilerleyen sınıflarda öğreneceksiniz. Bunlara metabolizma deniyor. Ve bu olaylar tiroid bezinin salgıladığı hormon tarafından kontrol ediyor. Peki tiroid bezi hangi hormonu salgılıyor? Tiroksin hormonunu salgılıyor. Tiroid bezi bakın tiro. Oradan aklınızda kalsın. Tiroid bezi tiroksin hormonunu salgılıyor. Tiroid bezi ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Guatr hastalığı diye bir şey var. Hani bazılarının böyle boğazı çok kocaman olur. İşte bu tiroid bezinin aşırı çalışmasından dolayı büyür tiroid bezi ve iyot eksikliğinden dolayı iyice büyür ve ne olur? İşte kocaman bir beze olur orada. Buna guatr hastalığı deniliyor. Tiroid bezi düzgün çalışmazsa işte böyle oluyor mesela, değil mi? Devam edelim. Böbrek üstü bezi. Böbreklerimizi öğrendik. Böbreklerimizin üstündeki şapka gibi yapılara böbrek üstü bezleri deniyor. Bu böbrek üstü bezlerinin çok önemli görevleri var. Heyecanlanma, korku, öfke gibi durumlarda kalp atışını hızlandırıyor, kan basıncını ve kandaki şeker miktarını arttırıyor. Ve salgıladığı hormon tanıdık size, adrenalin adı verilen bir hormon, adrenalin hormonunu salgılıyor. Mesela diyelim ki sınavdan 100 aldınız. Kalbiniz hızla attı ya da ben sınav sonuçlarını açıklayacağım. Heyecanlanıyorsunuz. Sınavınız çok iyi geçti. Sınıf birincisi olacaksınız. Ya da işte burs kazanacaksınız. Yahut da yıllardır görmediğiniz bir arkadaşınızı birden gördünüz, çok sevindiniz. Yahut da sizi köpek kovaladı mesela. Bunlar nedir? İşte adrenalin hormonunu salgılatan durumlardır. Heyecan, korku, öfke, sevinç. Bu gibi durumlarda ne olur? Kendinizi düşünün. Köpek gördünüz. Kalbiniz hızlı hızlı atmaya başladı. Bu sırada işte kan basıncınız ve kanınızdaki şeker miktarı da artıyor. Vücudunuza bir enerji doluyor ve mesela köpekten sonra hızla koşmaya başlıyorsunuz. Ne oluyor işte? Bunları yaptıran hormonun adı ne? Adrenalin hormonu.
Devam edelim. Pankreas. Pankreasımızı görmüştük. Nerede görmüştük? Sindirim sisteminde görmüştük. Demek ki pankreasın başka bir görevi daha var. Hemen bakalım. Midenin alt kısmında bulunan hem iç salgı hem de dış salgı bezi üreten bir yapıdır. Pankreas ne yapıyordu? Sindirim için enzim üretiyordu, değil mi? İnce bağırsağa gönderiyordu. Bu onun dış salgısı. İç salgısı ne? Hormon. Neden hormonlara iç salgı diyoruz? Çünkü kana karışıyorlar. Ama enzim kana karışmıyordu. Damarların içinde gittiği için ne diyorum? İç salgı diyorum. Bundan dolayı pankreasa karma bez de denir. Pankreasın iç salgı bezi olarak başlıca görevleri şu şekilde sayılabilir demiş. Pankreas çok önemli iki tane hormon salgılıyor. Yine bu hormonlardan bir tanesini çok iyi biliyorsunuz. İnsülin ve glukagon hormonları. İnsülin nereden biliyorsunuz? Yakınlarınız vardır belki, şeker hastasıdır. Kendilerine iğne yapar. İnsülin vuracağım, insülin vuracağım, insülin vuracağım derler. İşte o aslında vücuda dışarıdan verilen bir hormon, insülin hormonu. Bakalım insülin hormonunun görevi neymiş? İnsülin hormonu kandaki şekerin normal değerin üstüne çıkması durumunda salgılanarak kana verilir. Demek ki ne oluyor? Kanımdaki şeker normal bir değerin üstüne çıkıyor. Bu durumda da ne oluyor? Kanımın şekerinin belli bir seviyede olması gerekiyor demek ki. Ne oluyor? Vücudun pankreasın hemen insülin hormonu salgılıyor. Böylece kan şekeri normal bir seviyeye iniyor. Glikagon ise insülinin tam tersi. Bunlar insülinle birbirlerine zıt çalışıyorlar. Glikagon hormonu kan şekeri normal değerin altına düşmesi durumunda salgılanıyor. Böylece kan şekerinin normal değere yükselmesini sağlıyor. Şimdi şöyle diyelim. Yemek yediniz çocuklar, çok aşırı yemek yediniz. Ne oldu? Kanınızdaki şeker oranı birden arttı. O zaman ne olacak? Kan şekerinin normal seviyeye gelmesi için yemekten sonra insülin hormonunun salgılanması gerekiyor. Diyelim ki çok uzun zamandır açsınız. Kanınızdaki şeker oranı normal değerlerin altında. O zaman kanınızdaki şekeri normal değere getirebilmek için ne salgılayacak pankreasınız? Glikagon hormonu salgılayacak. Gelelim eşeysel bezlere. Eşeysel bezler cinsiyete göre farklılık gösterir. Erkeklerde testisler, dişilerde yumurtalıklar eşeysel bezler olarak görev alır. Erkeklerde testis, dişilerde yumurtalık. Üreme organlarında bulunan bu özel salgı bezleri hem üreme hücrelerinin salgılanmasında hem de eşey hormonlarının salgılanmasında görev alır. Salgılanan hormonlarla bireyin gelişme ve üreme olayları düzenlenir. Şimdi görevlerine bakalım. Dişi bireylerde görmüştük, yumurtalıktı bu eşeysel bezin adı. Yumurtalıktan salgılanan hormon ki bu hormonun ismi östrojen, ergenlik döneminde dişi özgü karakterlerin ortaya çıkmasını ve dişi üreme hücresi olan yumurtanın oluşmasını sağlar. Birazdan dişi özgü karakterlerin neler olduğunu söyleyeceğim.
Erkek bireylerde ise testislerden salgılanıyor. Bu hormonun adı testise benziyor. Bakın testosteron. Ve ergenlik döneminde erkeğe özgü karakterlerin ortaya çıkmasını ve erkek üreme hücresi olan spermin oluşmasını sağlıyor. Şimdi burada öğreneceğim şey ne? Dişi üreme hücresine yumurta diyormuşum. Erkek üreme hücresine sperm diyormuşum. Bunları daha sonra zaten daha ayrıntılı öğreneceğiz ilerleyen sınıflarda. Evet. Şu etkinliği yapalım. Bunları size soru olarak da göndereceğim ama bakalım. Şuradaki bu bezin, iç salgı bezinin adı hipofiz bezi. Bakın burası boğazda tiroid bezi. Şu sarı olan pankreas. Böbreğin üstünde belki en kolayı böbrek üstü bezleri. Bu da eşeysel bezler ama bu erkekte olduğu için bunun adı ne? Testis. Eğer dişi bir bireye ait resim verilseydi ne diyecektim buna? Yumurtalık diyecektim. Evet. Burada kolayı var demiş. İnsülin hormonu kan şekerini indirir. Bakın insülin indirir. Glukagonla karıştırmayın. İnsülin indiriyor, glukagon yükseltiyor. Evet. Şimdi gelelim ergenlik dönemine. Çocuklar, ergenlik dönemi dediğim, şimdi insanoğlunun hayatında belli dönemler vardır. Önce bebeklik dönemiyle başlarsınız yaşantınıza. Bebeklik döneminden sonra ne dönemi gelir? İşte çocukluk dönemi gelir. Çocukluktan sonra ergenlik dönemi gelir. Ergenlik dönemi insanlarda yaklaşık 12 ile 21 yaşları arasında gözlenir. 12 ve 21 yaşları arasında. Kızlarda bu ergenlik dönemi daha erken başlıyor. Erkeklerde biraz daha geç başlıyor. Ergenlik döneminin başlamasında çevresel, kalıtsal ve ruhsal etmenler rol oynuyor. O yüzden her 12 yaşına giren kişi ergen diyemiyoruz. Ergenlik dönemine girişte bazı etkenler rol oynuyor ve herkes farklı farklı zamanlarda giriyor. Ergenlik döneminde neler oluyor? Vücudumda ruhsal ve bedensel bazı değişimler oluyor. Bu değişimlerle işte ergenlik olarak adlandırılıyor. Şimdi bakalım bu değişimler neler? Kızlarda ergenlik döneminde hani dişilere özgü özellikler, erkeklere özgü özellikler demiştik ya, işte bunlar aslında bunlar. Kızlarda mesela göğüsler belirginleşmeye başlıyor, yağ kütlesi artıyor, adet döngüsü başlıyor, yumurta oluşumu başlıyor ve dişi üreme organları olgunlaşıyor. Şimdi adet döngüsü demek ne demek? Yumurta oluşumu başlıyor ya, bu yumurtalar kullanılmadığı zaman vücudumuzdan belli bir miktar kanla birlikte atılıyor. Buna adet döngüsü deniyor. Bu sadece kızlarda görülüyor, erkeklerde görülmüyor. Erkeklerde görülen bedensel değişimler: omuzlar genişliyor, kas kütlesi artıyor, sperm oluşumu başlıyor, sakal ve bıyık oluşumu başlıyor, erkek üreme organları olgunlaşıyor. Mesela erkeklerin sesinde ne oluyor? Çatallaşma çıkıyor, ses kalınlaşıyor. 8. sınıfta duyacaksınız, komik komik sesler çıkıyor, değil mi?
Kızlarda ve erkeklerde ortak görülen bazı değişimler de var. Cilt yağlanıyor ve sivilce oluşumu başlıyor. Belki bazılarınızda başlamıştır bile. Boy ve kilo artışı görülüyor. Hızlı bir biçimde boy ve kilo artışı görülüyor. Vücudunuzda daha fazla ter salgılanıyor ve vücudun bazı bölgelerinde, işte üreme bölgelerinde ve koltuk altlarında kıllanmalar meydana geliyor. Ergenlik döneminde sadece fiziksel değişmeler yok çocuklar. Ruhsal değişimler de oluyor. Bu ruhsal değişimler neler? Mesela şimdi kendinizden düşünün. Kendinizdeki bu gördüğünüz özellikleri listeleyin kendinizce. Dikkat çekme isteği artıyor. Herkes sanki size bakıyormuş gibi geliyor. Dış giyinişinize özen göstermeye başlıyorsunuz. İletişim kurmada güçlük çekiyorsunuz. Ani öfkelenmeler görülüyor. Yalnız kalmak istiyorsunuz, özgür olmak istiyorsunuz. Tahammülsüzlük ve utangaçlık duygusu çok ortaya çıkıyor. Aileniz tarafından anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Hiç kimse beni anlamıyor diye düşünüyorsunuz. Çok yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Cinsel konulara ve karşı cinse olan ilgi artıyor. Kararsızlık ve dikkat dağınıklığı görülüyor. Toplumdaki rolünü belirleme, hayatı ve çevreyi sorgulama isteği görülüyor. Bu tarz olaylar ergenlik döneminde görülen ruhsal değişimler. Bu tarz şeyleri yaşadığınız zaman kendinizi yalnız hissetmeyin. Çünkü herkes aynı şeyleri yaşıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Sizi en çok seven ailenizdir. Aileniz sizin mutlaka iyiliğinizi ister ve sizi anlamaya çalışır. Sizler de onları anlamaya çalışın. Bu konularla ilgili herhangi bir sıkıntı duyduğunuzda öğretmenlerinizle iletişime geçebilirsiniz. Ailenizle açık yüreklilikle konuşabilirsiniz. Bunlar herkesin yaşadığı değişimler ve o yüzden kendinizi asla ve asla yalnız ve farklı hissetmeyin. Ergenlik döneminin sağlığı nasıl korunur? Bu çok önemli. Şimdi bazı fiziksel değişimler olduğu için dengeli ve düzenli beslenme önemli. Düzenli egzersiz yapma da önemli. Çünkü neden? Vücudumuzun belli bir şekilde gelişmesini istiyoruz. Aileyle diyaloglar güçlendirilmeli. Ailenizin yalnız sizi sevmediğini düşünmemelisiniz. Sizi her zaman koruyup kollayanın onlar olduklarını düşünmelisiniz. Arkadaş seçimlerine dikkat edilmeli. Bu en önemlisi belki çocuklar. Burada seçtiğiniz yanlış arkadaşlar sizin bütün geleceğinizi etkiler. O yüzden de ergenlik döneminde seçtiğiniz arkadaşlara çok dikkat edin. Kişilik ve karaktere uygun hobiler, mesela müzik dinleme, kitap okuma gibi edinebilirsiniz. Rehberlik konusunda aile büyükleri ve öğretmenlerden destek alınmalıdır. Az önce söylemiştim bunu.
Evet çocuklar, ergenlik dönemi de bu kadar. Unutmayın, asla yalnız değilsiniz. Sizlere çok değer veriyoruz. En azından ben çok değer veriyorum. Yaşadığınız herhangi bir sorundan mutlaka benimle paylaşın. Yalnız değilsiniz. Bu dönem birlikte atlatılacak. Şanssızlığınıza evde kaldığınız bir dönem. O yüzden de biraz daha sıkıntılı olabilir. Ailelerinizle çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi ailenizi anlamaya çalışın. Onlar da sizi anlamaya çalışsın. Hiçbir sorun çözülemez değildir. Hoşça kalın.